Merhaba arkadaşlar, bugün halkımıza sorduk konseptiyle röportaj yapıyoruz. Röportajımızın konusu ise odyoloji nedir? Bakalım halkımız ne kadar biliyor, ne kadar bilmiyor. Odyoloji nedir acaba? Bir bilginiz var mıdır?
Vallahi yok, hiç fikrim yok çocuklar ya.
Hiçbir fikriniz yok mudur? Bir düşünce tahmin etmeye çalışsanız.
Hastanede bir bilim dalı mı?
Evet. Evet. Kulakla ilgili bir bilim dalı desem orada.
Ha, doğrudur ama yani gitmedim de duymadım da.
Hiç işitme testi yaptırmış mıydınız acaba?
Yaptırdım.
Yaptırmış mıydınız?
Yani orta kulaktaki çekirdeklerde bir problem vardı, o yüzden baktırdım.
Baktım. İşitme testlerini ve işitme ve denge bozukluklarını araştıran bir bilim dalı. Odyoloji.
Ha, doğrudur yani gittim aslında hiç hatırlamıyorum.
Tamamdır. Tamam, çok teşekkür Tamamdır.
Yani isim olarak hatırlamıyorum.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun. İyi günler. Size bir soru yöneltsek acaba. Odyoloji nedir? Biliyor musunuz?
Hayır.
Biliyor musunuz? Odyoloji işitme ve denge bozukluklarını araştırılması ve işitme ve denge bozukluklarına ait bir bilim dalıdır. Odyoloji nedir? Bir bilginiz var mıdır?
Yok, nedir?
Odyoloji işitme ve denge bilimidir ve işitme ve denge araştırılan bir bilim dalıdır. Efendim, odyoloji nedir? Bir bilginiz var mıdır?
Bir bilgim yok.
Odyoloji işitme ve denge bilimidir ve bunu araştırılan bir bilim dalıdır. Teşekkür ederim. Ne demek? Merhabalar, bir soru yöneltmek istiyorum da müsait misiniz?
Buyurun, müsait.
Odyoloji nedir? Bir bilginiz var mıdır?
Bilmiyoruz.
Siz peki?
Ben de bilmiyorum.
Odyoloji işitme ve denge bozukluklarının araştırıldığı bir bilim dalıdır. Bir soru yöneltecektim, müsait misiniz?
Evet.
Odyoloji nedir acaba? Bir bilginiz var mıdır?
Hayır, bilmiyorum.
Odyoloji işitme ve denge bozukluklarının araştırıldığı bir bilim dalıdır. Efendim, bir soru sorabilir miyiz? Bir soru sorabilir miyiz? Odyoloji nedir? Bir bilginiz var mıdır odyoloji ile alakalı?
Bilmiyorum efendim.
İsterseniz söyleyeyim. Odyoloji işitme ve denge bozukluklarının araştırıldığı bir bilim dalıdır. Röportaj yapıyoruz da. Odyoloji nedir? Bir bilginiz var mıdır odyoloji ile alakalı?
Odroloji.
Aynen. Bir tahmin de yürütebilirsiniz ismiyle.
Odroloji. Kanser tedavisiyle ilgili mi?
İsterseniz söyleyeyim. İşitme ve denge bozukluklarının araştırıldığı bir bilim dalı olarak geçiyor.
Odroloji.
Odyoloji. Ne demek?
Teşekkür ediyorum. Öğrendim.
Efendim, bir soru sorabilir miyiz acaba? Bir röportaj yapacaktım. Odyoloji nedir? Bir bilginiz var mıdır odyoloji ile alakalı? Bir tahminde de bulunabilirsiniz.
Yok.
Yok.
Odyoloji bilgim yok.
İsterseniz söyleyeyim odyoloji ile alakalı.
Neymiş?
Odyoloji işitme ve denge bozukluklarının araştırıldığı bir bilim dalı olarak geçiyor.
Güzel oldu, öğrenmiş oldum.
Sağ olun, çok teşekkür ederim. Efendim, bir röportaj yapacaktık da bir soru sorabilir miyiz size diyecektim. Odyoloji nedir?
Ben anlamam.
İsterseniz söyleyelim ne demek olduğunu. Odyoloji işitme ve denge bozukluklarının araştırıldığı bir bilim dalı olarak geçiyor. Efendim, bir soru sorabilir miyim acaba diyecektim. Bir soru yöneltecektim de. Müsait misiniz? Odyoloji nedir? Bir bilginiz var mıdır odyolojiyle? Bir tahmini de yürütebilirsiniz.
Ne o?
Odyoloji.
Opsiyoloji değil mi?
Evet, bir tahmin de yürütebilirsiniz.
Ya bilmiyorum yani opsiyoloji nedir? Opsiyon mudur nedir? Bir süre midir nedir o?
Yok, hastane desem öyle bir çağrışma var mı hastaneyle alakalı?
Ya bilmiyorum ben ya.
Odyoloji işitme ve denge bozukluklarının araştırıldığı bir bilim dalıdır.
Öyle mi?
Evet.
Ha, tamam.
Bir soru yönelteceğiz size.
Evet.
Efendim, odyoloji nedir? Hiç biliyor musunuz?
Odyoloji kreatif ve dejenerasyonlu olarak kalibrasyonel insanın kriterlerine aykırı pozisyonlardır.
Bir de benim tanımımı duymak ister misiniz?
Tabii.
İşitme ve denge bozukluklarını araştıran bir bilim dalıdır.
Hangi mantığa hizmet eder?
Odyoloji kulakla alakalıdır. Kulak, burun, boğazın gerekli gördüğü takdirde odyolojiye, odyologlara yönlendirir. Evet.
Odyologlara gönderiyorum. Muhteşem bilgiler için teşekkür ederim.
<laughs> Ne demek, sağ olun.
Eyvallah.
Efendim merhabalar. Odyoloji nedir? Bir bilginiz var mıdır?
Hiçbir bilgim yok.
Odyoloji işitme ve denge bozukluklarının araştırıldığı ve bir bilim dalıdır.
Bu konu üzerine mi çalışıyorsunuz, okuyorsunuz?
Evet, ben bu konu üzerinde okuyorum. Kulak, burun, boğaz doktorunu gidip kulağınızla ilgili gerek gördüğünde bize yönlendiriyorlar. Nedir? İşitme testi.
İsmim Mustafa Ateşoğlu.
Odyoloji nedir peki? Bir bilginiz var mıdır odyoloji ile alakalı?
Kulak bilimi, kulak bilim dalı diye biliyorum.
Çok <laughs> çok teşekkür ederim. Peki daha fazla bir şey biliyor musunuz ya da bununla alakalı bir durum yaşadınız mı?
Şimdi şöyle bir şey söyleyeyim. Ben bir rahatsızlığımdan dolayı tabii uzun hastanede kaldım. O zamanki şeyde kontrolümde doktorumuz kulağımda biraz sıkıntı olduğunu sağ tarafta söyledi, izah etti. Neyse biz de tabii biraz hastaneden geldikten sonra bir tane firmayı çağırdık. Dedik böyle böyle bize bir kulaklık lazım. O da bize yani küçük küçük böyle kulağa gelen kaba bir şey değil yani böyle küçük. Adam yani bize bir şey izah etmeden getirdi yaptı. Ben kullanamadım da yani. Ama şurada paramı aldı. Ama insan da buna üzülüyor yani şimdi sen bu haldeyken, bu vaziyetteyken yani bir insanların tutup da soyguncu gibi bunu yapması da hoş bir şey değil. Ama gençsiniz. Madem ki böyle bir şeye ihtiyacınız var veyahut da böyle şey çalışmak istiyorsunuz. Bencil olmadan, yani bencil olmadan elbette ki de kazan. Tabii ki kazanacaksın. Şöhret olur, yine de olacaksın elbette. Ama biraz da yani bunu yeri yerinde yaparsanız daha iyi olacağını düşünüyorum yani. Çünkü bu benim ya bu kulaklığımı yapan adama ben çok kızıyorum.
Sen de kendine kızdırma yani. <laughs> Tabii bir şey yaptın ne yaparsan. Bu söyleyeceğim de bundan başka bir şey söyleyemiyorum yani.
Sağ olun. Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Başarılar dilerim.
<laughs> Sağ olun. Teşekkür ederim.
Başarılar dilerim.
Sağ olun.
Sağ ol.
Videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Son videomda odyoloji başta olmak üzere odyoloji ve diğer tüm meslek gruplarında iletişimin ne kadar önemli olduğunu vurgulamak istedim. Bu videoda emeği geçen Metehan ve Atabey arkadaşlarıma da çok teşekkür ederim. Bu videomda halkımıza odyolojiyi tanıtmak istedim. Tekrardan videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Saygıyla, sevgiyle kalın ve unutmayın ki dünya odyologsuz sessiz.